Race Clicker ama galeli arabamız var. <laughs> Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Race Clicker oyununu oynayacağız. Yani araçlar ile kasılacağız, edeceğiz falan pişman. Oyuna yeni güncelleme geldi. 23. güncelleme. Yeni tur kazananları gösteriliyor resim ile. Tur çarpanları gelmiş. Bir yeni araba eklenmiş. AFK iyileştirmeleri 2x kazanç etkinliği. Gözükmüyor 2x kazanç etkinliği. Kaldırılmış sanırım. Şimdi yeni arabayı alıyorum. Oyunun en bağlı son aracını alıyorum. Castle K Riot. 3 kişilik bir araç. Video dışında kasmıştım. Aracımıza geçelim. Bizim takipçilere istek atalım şimdi, gelsinler. Osman'a attım. Bir de Emre'ye atalım. Spider yani. Hop. Nasıl yeni araba? He? <laughs> Galeli araba. Şu oyunun kale map'inin araçlı hali. Kaleden arabamız var be. Race Clicker ama galeli arabamız var. <laughs> Şu tipe bak. Aslında araba 5 kişilik olabilirmiş ya. Bu tarafa bir kişi, sol tarafa, sağ tarafa bir kişi. Aynı şey karşı tarafa da. <laughs> Şu an ikinci sıradayım. Şu kişi birinci sırada. Büyük ihtimalle o kişi bu. Evet, buymuş. Rapid için ne kadar istiyordu? 1 milyar istiyormuş. 1 milyar yumurta açarız. Ondan sonra rapid atarız.
Brigade ne kadar istiyormuş yükseltme yani? O 4,5 milyar. Onu sonra atarız. Acelesi yok. Buradan boostlarımızı kullanalım. Az ek açalım. 3x şans lakını kullanmaya gerek yok. Buradan açalım bakalım birazcık. En azından 1 milyara kadar düşürelim. Hem ek açıp hem oyuna devam edebiliyoruz. Böyle yapalım bakalım. Güncelleme bu şekildeydi. 20. rapidimizi atıp videoyu bitiririz. Hop, bir tane daha epic çıkardık. O kadar değil be Spider. Hop, ikinci epic'imizi çıkardık. Tamamdır, bu kadar yeter. Şimdi rapidimizi de atalım.
Hadi bir tur daha atalım. Bakalım kaç tur atıyoruz. Daha net görelim bu sefer. 597K'da kaldık bakalım hadi. Kaç tur atacağız? Üçüncü turumuzu attık. Bakalım kaç tur atacağız. Dördüncüyü attık. Beşinci turumuz. Yedinci turumuz. Son 10 saniyemiz kaldı. Ve 10. turu da atıp bitireceğiz sanırım. Evet, 10 tur attık. Neyse, biz video dışında kasılmaya devam ederiz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.